Bizim zaten yapmamız gereken şeyler bunlar. Bundan sonrası eğer inşallah olursa, bundan sonrası onlara kalmış bir şey.
Onlara düşüyor.
Tabii biz görevimizi yapacağız.
Tabii yine arkalarındayız. Her zaman arkalarındayız.
Tabii muhakkak.
Sonuna kadar arkalarındayız.
Yani bir aile olarak anne, baba, kardeş olarak hep arkasındayız.
Ya.
Hepsinin de, ikisinin de. O bizim oğlumuz, o sizin kızınız olacak.
Öyle.
Demin de Yasemin Hanım'ın dediği gibi.
İnşallah. İnşallah.
Bizde öyledir.
Bizde de öyledir. Bizde de gelin kelimesini hiç sevmem ben. Asla.
Ne kayınvalideyi severim, kaynanayı, ne de gelini.
Yani kızım. Dört atanın hakkı birdir. İkisi de bunu
Evet.
Yemin ederim.
bilirse biz her zaman arkasındayız. Ama ya saygısızca davranırsalar, sizi de kaybederseler, bomboş ortada kalırlar. Bak, anneleri kaybedilirse kendileri düşünsün.
Tabii, tabii.
Bu çok önemlidir.
Ya bir nevi onu da izah etmeye çalıştım. Yani sevgi, saygıda kusur etmezlerse sevilirler, severler.
Evet. Ben ne isterim? Örneğin örnek vereyim. Evlendiler inşallah. Ayda, yılda, senede gittim. Hazal beni güler yüzle karşılarsa ben yem içme derdi değil.
İşte o çok önemli zaten.
Sadece o beden dili çok önemlidir ve davranış.
Tabii.
Benim oğlum da size karşı öyle.
Tabii yani bunları artık hissedebiliyoruz insanlarda. En ufak bir kaşından, gözünden, en ufak hareketinden.
Tabii ama ben gitmişim hiç kapıyı açmış, kapıyı çarpmış, bırakmış içeri gitmişse ne olur ben orada çok kötü hissederim kendimi. Bunlar hani hayır yani çevremizde var, görüyoruz.
Var var, doğru.
Var tabii canım.
Yasemin anne, ben şöyle bir cevap vereyim sana, özür diliyorum hani lafını kestim.
Ver çocuğum.
Benim ailem benden daha çok Melisa'yı severler.
Neden acaba?
Neden acaba? Güler yüzünden.
Saygılı olduğu için.
Saygısından.
Sen zaten onların oğlusun ki.
Çok saygılı.
Aynen öyle. Yani o konuda ben kesinlikle Hazal'a çok güveniyorum yani.
Mesela Emre benim zaten oğlum. Önemli olan benim Hazal'la geçinmem.
Evet.
Tabii.
Ona kızım gibi davranmam.
Evet.
O da bana annesi gibi yaklaşması çok önemli.
İşte ben ne demek istediğimi anla.
Heh.
Benim ailem benden daha çok Melisa'yı sever.
Çünkü ailen senin kusuruna bakmaz.
Doğru. Doğru.
Sen onların oğlusun.
Görmez onu.
Ne yaparsan yap bir şekilde affedilir.
Doğru. Doğru.
Tabii ki kızların da affedilir ama bir yerde böyle bir şey olur ya. Hani nasıl diyeyim? Saygısızlığa hiç tahammülü yoktur annelerin.
Tahammül aynen öyle.
Bunlar bir daha hissettirelim ya.
Hadi bakalım.
Bir daha hissettirelim.
Biraz daha zorla anneanne şey yap. Kız evine hazır. Biz senin yanındayız. Şimdi oraya geçtiğimiz zaman çaktırma, biz onların yanına geçeceğiz.
Tamam.
Seni söyleyeceğim Emre.
<laughs> Sen yapıyorsun beni niye şimdi? Ben biraz moralini bozuk gibi yapacağım.
Sen Emre'yi söyleyeceğim.
Emre biraz surat düştü.
Evet, biraz şey, aynen.
Ben zannetmiyorum isminde.
Şimdi son sözümüzü söyleyelim mi?
Tabii bekliyoruz. Biz şeyimizi söyledik.
Derdimizi söyledik.
Biz derdimizi anlattık.
Derdimizi anlattık.
Allah'ın emrini andık.
Siz de cevabınızı verin ki çocuklarımız heyecanla beklemesin.
Aslı teyze bir kere daha isteyin de bari. Hani 2-3 kere istenir dedi ya.
Tamam Aslanım. Buyurun dinliyoruz.
Tekrar mı isteyin?
Evet.
Şimdi benim derdim, çocuklarımız birbirlerini burada tanıdı. Burası kısmetse olur evi.
Evet.
Birbirlerini sevdiler. Kendi aralarında bir yüzük merasimi yaptılar. Biz de dedik ki bunu taçlandıralım. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Hazal'ı, oğlumuz Emre'ye istiyoruz. Talibiz, seviyoruz.
<laughs> Şimdi
vermezseniz kaçıracağız. Bak bunlara.
Bak öyle söylersen vermem bak şimdi. Yine geriye dönüş yapacağız.
Yok, Yok.
Saymayın.
O fişnikçidir, siz ona bakmayın.
Bak lütfen tadı kulağımın dibindesin. Beni öyle dolduruşa getirirsen hemen her an cayabilirim. Şurada hayırlı bir iş için
Gülsüm teyzeciğim istersen vermeyebilirsin. Kız senin kızın. Ama verirsen çok mutlu oluruz.
<laughs> Ya şimdi bana kaldıysa bir anne olarak kızım yanımda otursun istiyorum, vermek istemiyorum ama Şimdi çocuklarımız birbirini sevdiler, beğendiler.
öyle yok.
Belirli bir zaman içerisinde de birbirlerini iyi kötü tanıdılar. İşte iyisiyle kötüsüyle şu ana kadar gelmişler. Kesin bir karar vermişler. Biz de aile olarak buraya hepimiz, herkesin ayağına sağlık. Geldik.
Evet,
çocuklarımız için buradayız. Allah hakkında hayırlısı olsun diyorum. Anne.
Cenab-ı Allah bir ömür boyu hayırlı ve uğurlu etsin.
Amin. Kızımız önce Allah'a sonra size emanet, Emre'ye emanet.
Başımızın üstünde yeri var kızımızın.
Siz Çetin Bey babası olarak.
Ablam taksın.
Bence ablam taksın. Ablacığım sen tak. Büyümüşsün sen.
Tamam. Evet. Tamam. Seve seve takarım. Önce bir öpeyim. Ondan sonra hiç kimse öpmeden ben öpeyim çocuğum. Allah mesut etsin kuzum.
Önce amin.
Şimdi ne adetiniz neyse söyleyin.
Önce amin denilecek.
Önce amin
Ondan sonra
amin.
Duralik gelsene böyle.
Ya Rabbi nişan yüzükleri takılan ve evliliğe ilk adımı atan bu iki genci mutlu eyle ya Rabbi.
Amin.
Akıllarından saygıyı, kalplerinden sevgiyi eksik etme ya Rabbi.
Amin.
Evlilik yolunda karşılaşacakları her türlü sıkıntıyı kolaylıkla aşmalarını nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Yuvalarına bolluk ve bereket ihsan eyle.
Amin.
Aileleri arasında birlik ve beraberliği, kardeşlik ve dostluğu, saygı ve sevgiyi kat kat arttır Allah'ım.
Amin.
Bu gençlerimizi ve cümle iki cihanda aziz eyle ya Rabbi.
Amin.
El Fatiha.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Hayırlı olsun her iki tarafa da.
Sağ olun, sağ olun. Ağzına sağlık Muratcığım.
Bahtiyar etsin.
Şöyle ben şunları şöyle elime bir alayım. Tamam mı?
Sen
şöyle
Makas kesmiyor yalnız.
arkadan gel.
Makas kestirir, sen meraklanma. Sen kal, orada kalma kızım. Şöyle geç. Dur ortaya ben gideyim şöyle. Şimdi buraya toplanma sebebimizi biliyoruz. Çocuklarımız birbirlerini sevdi, anlaştı. Bize de düşen görevi biz yerine getirmek istedik. Buradayız. Kurban olduğum Allah bir ömür boyu mutlu, huzurlu, çocuklu
İnşallah.
Yuvalar nasip etsin.
Hayırlı evlatlar versin.
Allah Geçimler nasip etsin. Darısı da bekarlara olsun.
İnşallah.
Şimdi ben bunların ikisini de bağlayacağım.
Bağlayın.
Bağlayayım mı? Ha? Takayım mı?
Bağlayın teyzeciğim.
Teyze benim kalbim duracak.
Kalbin niye duruyor oğlum ya? Bismillahirrahmanirrahim. Allah.
Hayır.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ne istiyorsunuz?
Tamam oturuyoruz değil mi?
Şundan mı istiyorsunuz?
Hadi el öpün.
Makası
Neyden? Ha evet, bize de kurdele Yutacağız.
Yuttur yuttur onları.
Ufacık bir şey.
Tövbe estağfurullah.
Sen de istiyorsun.
Yutayım da Eser'i bir an önce ikna edeyim.
Erkeğinkini erkeklere ver.
Emre. Emre.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.